Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Size bugün yeni bir iş modelinden bahsetmek istiyorum. Yeni bir iş modeli değil de size daha önce anlatmadığım için yeni diyorum. Kendim de kullanıyorum bunu. Çok efektif bir yöntem. Yani bu sizin kendinize yaptığınız yatırım olacak. Amacımız burada şu. Bunlara Google 3-Pack deniyor. Lokal aramalarda üst tarafta sizi Google'ın göstermesi. Önceden 7 tane işletme gösteriyordu Google. Şimdi 3'e düşürdüler bunu. Yani siz burada bu ilk 3 sırada yer aldığınız zaman aldığınız aramaların %50'sine yakın kısmı birinci sıradakine gidiyor. Ona göre aşağı aşağı yavaş yavaş iniyor. Yani birçoğunu buradan alacaksınız. 1000 tane arama yapılıyorsa Cleaning Service New York diye 500 tanesini siz alacaksınız yani öyle düşünün. Burada da amacımız şu: siteyi kuracağız. Biz yukarılara taşıyacağız. Taşıdıktan sonra da bu tarz işletmelerle iletişime geçip onlara kiralayacağız. Çünkü biz onlara para kazandırdığımız için biz de onlardan para talep edeceğiz. İşte ticaretin en doğal hakkı, en doğal mantığı diyelim. Şimdi cleaning service yazdım. Şu korona döneminde de etkili olur diye düşündüm. Herkes şimdi arıyordur bu şekilde. Burayı önce yazdıktan sonra herhangi bir şehir yazabilirsiniz. Hadi gelin başka bir yer yazalım. New York değil de Chicago yazalım. Çıktıktan sonra yine 3-Pack'te aşağı doğru iniyoruz. Bunların işletmelerin adresleri var. Öncelikle burada bize iki tane iş modeli oluşuyor. Birincisi az önce anlattığım gibi siz kendi sitenizi yükseklere taşımanız. İkincisi o işletmeleri üst sıralarda olmayanlara direkt olarak yardım etmeniz. Yani optimize etmeniz. Hatta bir üçüncüsü de hiç işletmesini buralarda kayıt etmeyenlere yardımcı olmak. Mesela bulalım birkaç tane. Bulmaya çalışalım daha doğrusu. Aşağı doğru inelim. Tabii ki ilk sayfalarda olduğu zaman işletmesi kayıtlıdır büyük ihtimalle. 7. 8. sayfalara gelelim. Mesela inceleyelim, tek tek bakalım. Şuna tıklayalım. Tıkladığımız zaman şu yan tarafta bu işletme sizin mi diye ibare çıkacak. Ondan sonra o yazıyı gördüğümüz zaman anlayacağız ki bu işletme herhangi bir şirket tarafından kayıt altına alınmamış. Bu alınmış. Böyle arayacağız işte. Bulana kadar arayacağız. Mesela bu. Bu da alınmış. Bunda da yazmıyor herhangi bir şey. Bir sürü işletme var. Yavaş yavaş arayıp bulursunuz en güzelini. Şuna bakalım mesela. Yorum da yok. Bu da var. Yani şuralarda bir yerlerde yazacak. Biraz daha gerilere gidelim.
Carpet Cleaning Service. Ben aslında halıdan ziyade normal temizlik için bahsediyordum. Ama o da çıktı. Tabii ki o da bu kategoriye girdiği için. Böyle arıyoruz, bakıyoruz çıkana kadar. Bakalım ne kadar bulabileceğiz diyecektim tam. Hemen bir tane bulduk. Bu işletme size mi ait diyor. Yani bu demek oluyor ki bu şirket burada kayıtlı. Google tarafından buraya eklenmiş. Ama işletmenin sahibi bu listeyi üstlenmemiş. Ya haberi yok, bilmiyor nasıl yapılacağını. Siz ne yapıyorsunuz? Burada zaten telefon numarası da var. Bunların hepsinin listesini çıkartıyorsunuz böyle öncelikle. Buluyorsunuz bu tarz işletmeleri. İşletmeyi ne denir artık buna? Kayıt altına al diyelim. Bu işletme sizin mi diyor. Bu yazıyı gördüğünüz bütün işletmeleri yazıyorsunuz. İsmini yazıyorsunuz. Web sitesi de yok hatta bunların. Bakın web sitesi de satabilirsiniz örnek olarak. İsimlerini yazın, not alın. Telefon numaraları da yazıyor. Telefon numaralarına ya mesela Amerika'da bir yer var. Amerika'dan birini bulup onlara telefon açtırabilirsiniz telesekreterle anlaşıp. Ya da kendi İngilizceniz iyi ise kendiniz de yapabilirsiniz. Tabii bunların hepsini Türkiye'deki işletmeler için de yapabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi imkanlar sınırsız derecede yüksek. Daha sonra hatta buna web sitesi de satabilirsiniz dedim az önce. Web sitesi satabileceklerinizi de ayrı bir kategori altında toplayabilirsiniz. Bunları mesela buna Google My Business deniyor. GMB. Bunu optimize etmek için onlardan 500 dolar talep edebilirsiniz mesela. Bu sizin maksimum 2 gününüzü alır. Güzel optimize edersiniz kelimeleri. Birkaç tane article yazarsınız. Geotag resimler yüklersiniz. Bilde diyecektim Almanca. Onun dışında gereken şeyleri, daha doğrusu optimize etmek için gerekli şeyleri gösterecek bir video ekstra çekebilirim ilginizi çekerse. Bu şekilde arıyorsunuz. Daha sonra da işletmelere iletişime geçip işletmelerle onlara bu servisi sunuyorsunuz. Şimdi videoya başlayalı kaç dakika oldu bilmiyorum ama bir tanesini hemen bulduk zaten. Onlara bunun amacını anlatırsanız, ilk sıraya taşınırsanız ne gibi karları olur, ne kadar işletmeleri kazanır, kaç kişi telefon açar gibi istatistikler sunarsanız onları cezbetmiş olursunuz. Bu da işletmeye kendi servisinizi satabileceğiniz anlamına gelir. Bakayım başka var mı diye şöyle üstten gezelim hemen hızlıca. Genel olarak yorumlar çok varsa muhtemelen o işletme kayıtlıdır. O yüzden ona bakmadım hiç. Bunlar da kayıtlı. Olmayanlara bakalım. Mesela bu da kayıtlı.
Bu kayıtlı değil. İkinciyi bulduk. Daha başlayalı 5 dakika falan olmuştur herhalde. İki tane işletme bulduk bile. Web sitesi de var hatta. Web sitesi üzerinden iletişime de geçebiliriz. Telefon da açabiliriz. E-mail de yazabiliriz. İmkanlarımız çok fazla. Ve bunlar için optimize etmeniz gerekiyor. Buna Google My Business deniyor. Google My Business optimize etmek için de siz 500 dolar talep edebilirsiniz. Bu ne fazla ne az, ortalama bir rakam işte. Onlara da güzelce anlatırsınız ilk sıralara taşındığı zaman ne gibi karları olacağını. Model bu şekilde. Şimdi ikinci modele geçersek, ikinci modelde de kendinize bir web sitesi kuruyorsunuz. Bunun için bir domain alıyorsunuz. Ondan sonra WordPress kuruyorsunuz. Hemen ben benim arka planımda göstereyim size. Namecheap'teyim. Ben bir Namecheap'te backend'e giriş yapıp size gösteriyorum. Şimdi bu Namecheap'in cPanel deniyor buna. Bu arka tarafı, yani web sitelerinizi yönettiğiniz kısım diyebiliriz. Kodlama bilgisi olmayan arkadaşlar için kısaca bahsetmek gerekirse. Burada WordPress gibi yazılımları kurabiliyorsunuz, open source. Onun için de bunların zaten tek tık hepsi. Geliyorsunuz aşağı tarafta Softaculous diye bir yazılımları var bu Namecheap'in. Hem de ucuz. Bu WordPress'in üzerine tıkladığınız zaman tek tuşla kuruyorsunuz zaten. Bir sonraki sayfaya yönlendiriyor sizi. Orada da sitenizin ismini girip yazıyorsunuz. Tek bir tıka basıp yüklüyorsunuz. Bunun size maliyeti ne kadar? 10 dolar galiba senelik. Bir bakalım mı birlikte? Domain 8-9 dolar. Yani domainden kastımız alan adı. Onun dışında da hosting'e geliyorsunuz. Shared hosting alıyorsunuz. Shared hosting almanız yeterli sizin için. Bir tane web siteniz ya da daha fazla alacaksanız daha büyük paket de alabilirsiniz. Gelin bakın ne kadarmış. Senelik alırsanız 1.33 1.33 hiçbir şey değil yani. 15 euro ödüyorsunuz. 15.90. Domain'e de 10 dolar ödüyorsunuz. Yani 25 euroya bir web sitenizi kurabiliyorsunuz siz. 25 eurosu da herkesin vardır diye düşünüyorum. Bu masraflı bir şey değil. Çok ucuz bir şey kurmak. Daha sonra kurduktan sonra hemen şimdi WordPress'in arka planına gelip size oradaki birkaç yazılımdan bahsetmek istiyorum. Evet arkadaşlar, Elementor'u açtım. Elementor'da çok basit bir yapılandırması var zaten. Sol tarafta barda görebilirsiniz yapmak istediklerinizi. Mesela örnek veriyorum. Bir başlık yazacaksınız. Başlığı alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Daha sonra buraya istediğinizi, pardon, buraya istediğinizi yazabiliyorsunuz. Test yazalım görmeniz için. Test yazdık. Daha sonra başlığın yanına altına bir yazı koyacaksınız. Yazıyı koymak için text editor koyuyorsunuz. Şöyle İşte buraya yazıyorsunuz bir şeyler. Daha sonra text editörün altına resim eklemek istiyorsunuz. Tabii bunları güzel bir tasarım halinde yapacaksınız siz. Resminizi koyacaksınız şu şekilde altına, üstüne, nereye istiyorsanız. İşte bu şekilde yapa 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 ineceksiniz. Güzel aklınıza tasarımlar düşünün. Birkaç tane yan yana koyabilirsiniz vesaire. Burada hayal gücünüzü kullanacaksınız. Bu kadar basit. Sitenizi böyle oluşturacaksınız. Buna benzer sayfalar oluşturacaksınız. Ana sayfanızı daha güzel oluşturacaksınız tabii ki. Vesaire. Böyle web sitenizi oluşturduktan sonra daha sonra teknikleri de var tabii bunların detaylı. Onları da inceleriz ilginizi çekerse. Şimdilik bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Instagram'dan da benimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın, bol kazançlar.